Hayatını klasik otomobillerden kazanan Onur Küçükbayram, Cadillac'ın son sahibi. Otomobile gözü gibi bakıyor.
Chevrolet, Dodge, DeSoto, Cadillac. En eskisi bin dokuz yüz otuz yedi, en genci bin dokuz yüz altmış dört model. Hepsi özenle korunmuş, hepsi gıcır gıcır. Tüm bu araçlar hayatını arabalardan kazanan klasik otomobil meraklısı Onur Küçükbayram'a ait. Ancak o araçlardan biri var ki diğerlerinden çok daha değerli. O da bin dokuz yüz otuz yedide Atatürk için Çankaya Köşkü'ne getirilen ancak Ulu Önder'in hiç kullanmadığı bin dokuz yüz otuz yedi model Cadillac. Son modelmiş gibi pırıl pırıl duruyor.
O dönemde de çok e, ünlü iş adamları ve ünlü e, devlet adamları için kullanılmış bir araçtır. otuz yedi yılında gelmiş. otuz yedi yılında geldikten sonra tabii ki Atatürk rahatsızlandığı için e, Atatürk'e tahsis